Bugün yirmi dört Temmuz iki bin on bir
İnternette de görsünler nasıl yapıyor.
ee, Güce Obası Taşbaşı mevkiinde Yabo Kadir Yavuz, Hacı Kadir Yavuz ve gelini Ayşe Yavuz
Ha yani.
ot balyası yapıyorlar. Ot balyası yapma işlemi baştan sona e, görünecek, izleyeceğiz. Bakalım e, sonuç nasıl bir balya ortaya çıkacak. Şu an e, ot balyası yapmak üzere daha önceden hazırlanmış e, mezar sandığı gibi bir tahta oyun içerisinde önce oraya tel uyuyor. E, otları tutturmak için. Bu teller saman telleri, inşaat telinin biraz e, yükseğe. Hacı abi, bu otların kilogramı ne gelir şimdi şey yaptıktan sonra?
Ortalama kırk beş.
kırk kırk beş kilo. E, bunların besleyici özelliği haliyle cenik dediğimiz Güce'deki otlardan daha farklı.
Yayla olsun.
Yayla otu olmuş oluyor.
Çiçek var içinde.
Evet, bunların içerisinde Ayşe Hanım'ın dediği gibi çeşitli çiçekler var, otlar var. Cenikteki gibi tek düze değil otlar. Bugün de hava güneşli, iyi ot balyalamaya uygun bir hava. Bakalım bir ot balyama işlemi kaç dakikada sonuçlanacak? Hacı abi şu an iki dakika on yedi saniye oldu.
Çok ya.
He. <laughs> Başla. Başlayalım. Şimdi telleri sağa sola uyuyorlar.
Dört telden ibaret.
Dört telden ibaret olduğunu söylüyor Hacı abi. Bunlara içerisine teli uyuyup kenarlara tutturuyor.
Çiğnemli falan.
Çiğ.
Aşılama oynuyor.
Ot verme işlemi başladı. Şimdi kurumuş otlar o şekilde bu sandığın içine yerleştiriliyor.
Şimdi devam.
Elle, ayakla sıkıştırılmaya başlandı. Devam edecek. Bulutlar karşıdan Pangal'ın başından çıktı.
Evet, çıktı.
Şahının tepesinden de.
Göründüğü gibi hava güneşli. Halbuba falan görünüyor.
Eskiden telefon oldu, havanın kolunda çekiyorlardı fotoğrafı.
Evet. O bahsettiğimiz olay kırk sene önce e, ceket kolu gibi bir koldan simsiyah.
Öyle.
E, teknoloji o zaman o kadarmış.
Öyle.
Otu koyma ve sıkıştırma işlemi devam ediyor.
Devam et.
Yağmurdan korunmak için çadır altına konulan otlar e, bir kucak kucak alınıp bu sandık tabir edilen ot balyalama dörtgen şeklindeki e, şeklin içerisine konmaya devam ediyor. Hacı Kadir abi bunu burada elle, ayakla çiğneyerek sıkıştırıyor. Amaç daha çok otu az bir hacimle çıkarmak.
Nasıl yukarı gider bu.
Yani
Bu aşağıda görünenler de balyadan e, yapılmış olarak çıkan otlar.
Daha toplu oluyor. Arabaya koyarken daha az yer kaplıyor.
Ulan gömleğiyle
Bu şekilde olursa.
Ama bir şey getirdi yine abi.
Onun kapıları ayarsızmış da iki kapısı. Kapıyı ayar yaptıracak bunlara. Şu an otların üzerine kerpetenle telleri birbirine bağlamak suretiyle sıkıştırıyor. Ayağıyla destek veriyor sıkıştırmaya.
İş gitti ya Allah. Nasıl?
Her konuşmanız çekiliyor bak ona göre.
Buna göre konuşun be.
<laughs> Ağzınızdan çıkanları ona göre şey yapın.
Oo, dikkat edin.
Evet.
Ses kaydını alayım bayağı.
Evet. Ee, kaç tane üstte şimdi? İki tane mi tel?
Üstünde iki,
Evet.
İki yanda iki
dört sene ortada.
üstüne.
İki yanda, iki ortada. Evet, şu an daha yakından görmek için şöyle şey yaptık. Hacı Kadir Yavuz abi e, asılıya devam ediyor.
Asıl <laughs> devam ediyor.
Kendi söylediği gibi. Amaç daha sıkı olup e,
Bozulmaması için var ya.
evet, balyanın bozulmaması için, daha az bir yer kaplaması için e, işlem yapılıyor.
Kaç sefer elden geçiyor bak az ben konuşayım.
Şimdi evet.
Biçiliği bir, seriliği iki.
Acık geri çek onu tedbirinde.
Tamam. Karıştırılığı üç. Topla bir yere bille dört. Balya et beş, samanlığı at altı, arabaya yükle yedi.
Oh, oh, ne?
Peki Hacı abi, bunu Facebook'ta yayınlama iznimiz var mı?
Yedi sefer
Oh, nereden yayınlarsa yayınlar. Bunun bir sakıncası yok.
ee, gizli kaçak tabii.
Tamam. Yani şimdi e, bunu bilmeyen insanlar görecek bir otun nasıl balyalandığını, ne yaptığını bir ana hatıra olarak kalacak.
He.
Şimdi bitti mi bunun? Bitmedi.
Baş yüklerini çekemem.
Tekrar baş taraflarına şey yapıyor.
Şişene
Bir de var yine diye şu yükleri sermiyor çünkü ya.
getirmesin. Getirmesin. Geç.
Var Şıkı çayırlı dağlara hep pişmişler. Topukları motorla. Geçen adam bir kamyon yükledi gitti.
Topu, topurları biçmişler. Çevrili olan yerler değil.
Topuk o dağlarda malın varmadığı yerlere.
Evet. Geçen söylemiştiniz zaten. O yukarıda ta tepede e, o karşıki bulutların olduğu yerden motorla biçmişler.
He he. Ha şimdi bölgeye biçiyorlar bugün. Evet.
E, haşelerde, çuvallarda yola yuvarlamışlar. Oradan arabalara doldurup Genik dediğimiz asıl köylerimize, şehirlerimize
Evet. Ha, ha. Ha.
götürmüşler. Ve görüldüğü gibi e, balyalama işleminin sonucunda e, tellerin birbirine bağlanma aşaması devam ediyor. Bundan sonra şurada gördüğümüz paketler ortaya çıkacak. Şu karşıda da baraj inşaatı görülüyor. Baraj inşaatında e, makinelerin çalışmaları yakinen görülüyor. Acaba bu şeyin bataryası da bitiyor. Şimdi bitmeden e, sonuca bağladık.
Tamam, bitti bunun işi daha.
Tamam mı? Çekim bitti mi?
Çekim bitmeden sen şimdi e, pili bitiyor, şarjı bitiyor.
Şarjı bitiyor herhalde.
Ha, varmış.
<laughs> Tamam. E, bitene kadar o kapağı açıp şekilde görülürse e, çekimimiz sonlanmış olacak.
Güzel oldu.
E, şu an e, on bir dakika yirmi üç saniye oldu.
Hiç olmamış.
Başlayalı ve biteli.